Merhaba, ben Luna. Bugün yine 2017'de bitirdiğim bir eskiz defterine bakacağız. Bu defteri sonuna kadar aslında bitirmedim ama ben yine de sizinle paylaşmak istedim. Başlayalım o zaman. Bu ilk sayfasında ben swatchlar yapmıştım. Renk denemeleri yapmıştım. İlk aldığım 4 tane marker bunlardı. İşte internette çok fazla görüyordum. O yüzden bunlarla başlamıştım. Ondan sonra böyle portre denemeleri yapmıştım ama sadece 4 tane rengim olduğundan renkleri böyle kullanmıştım. Böyle değişik şeyler yapmıştım. Ve bu da yine böyle keçeli Faber-Castell'in kalemleriyle yaptığım bir tane kedi. Ondan sonra burada gri markerlar almıştım kendime AliExpress'ten. Onların da videosunu bir ara çekerim ama çok ucuza almıştım ben. İşte o aldığım seti böyle göstermiştim burada. Yine alkol bazlı olduğu için arka tarafa geçiyor. Ondan sonra böyle kuşlar yapmıştım. Kuşlar çizmeyi daha çok seviyorum. O yüzden güzeldi. Sonra gri markerları kullanmaya devam etmiştim. İşte burada hayvancıklar çizmiştim ve işte ağaç falan çizmiştim. Artık böyle ağaç çizmiyorum ama. Ondan sonra bunu ben yanlışlıkla çizerken kırmızı marker yanlışlıkla şöyle çizgi atmıştım. Ondan sonra bari biraz daha fazla yapayım falan dedim ama daha da kötü olmuştu. Ondan sonra böyle Cat of Regrets diye bir tane kedi çizmiştim işte. Ve burada da 4 tane tavşan var. Hala da sadece 4 tane renkli markerım ve griler olduğu için böyle yapmaya devam ediyorum. Bu da mutsuz olmuşum. Bunu çizmişim bununla. <laughs> Ondan sonra okul başlayınca ben diye bir sayfamız var böyle. Okul başlamak üzere olduğu için böyle mutsuz, hayatından bezgin karakterler çizmiştim. Sonra Under the Sea diye bir sayfamız var. Deniz hayvanlarını çizmiştim böyle. Güzel olmuş bence bu falan. Hoşuma gidiyor. Yine çok az rengim olduğu için o 4 rengi kullanmıştım. Ondan sonra bu Mad Hatter'ın insan haliymiş. Bu Cheshire Cat benim stilimdeymiş. Bu da Aurora Sleeping Beauty'den baş karakteri. Öyle Disney karakterlerini çizmiştim. Bu da Grumpy yine Disney'den. Bu da arı çizmişim. Ne alaka bilmiyorum ama. Ondan sonra burada kız eskizleri çizmişim her zamanki gibi. İşte farklı yüzler çizmişim. İşte bu gülümsüyor falan. Ondan sonra da işte yine griyle boyamışım. Başka kızlar çizmişim şöyle. Bu Jim'in diye düşünüyorum. Yağmur yağarken bir tane klipte bir şey vardı ama hangi klibi hiçbir fikrim yok. <laughs> Hatırlamıyorum. Ama öyle. Ondan sonra şuraya okulda çizdiğim bir şeyi böyle yapıştırmışım. Yine başka erkek kızlar falan çizmişim. Yandan profil çizmeye de öğrenmeye çalışıyorum.
Sonra kasvetli şekerler demişim. Griden başka rengim yoktu. Kalbim gri olmalarına el vermedi deyip işte ondan sonra kurşun kalemle falan üzerinden geçmiştim. Bir kedicik ve işte sinsi gülümsemesi <laughs> olan bir tane kadın. Spilling tea o zamanlar çok popüler bir deyimdi. Onu kullanmışım. Burada da çirkin çirkin demişim. Aslında o kadar çirkin değil. 5 dakikada yapınca kalça altını garip yapmışım demişim. Yani aslında garip ama o kadar da kötü değil. 5 dakikada yapmama göre bayağı iyi bence. Çünkü bunları çok çok hızlı çiziyordum yani. Bunu 5 dakikada yapmışım. Bundan kedi yapmışım öyle bir tane. Bu çok güzel. Kuşları seviyorum ya. Bu sayfayı da en favorilerimden. Çok seviyorum bu sayfayı. Bir kaplan, kuş, işte bir cadı kız ve küçük bir kız. Yeni şeylerinden bakarak bunları çizmiştim. Bu da normal başta kızlar yani. İnternette herhangi yerlerde gördüğüm. Yine kıyafetleri falan Pinterest'ten bakmışım. Sonra yeni resim eşyalarım diye Micron almışım bir tane. Sonra Artline almışım. Kurocolor'da böyle bir tane fırça uçlu kalemi vardı. Ondan almışım. Onları da gösteririm bir ara. Ondan sonra bunları yine en ucuz bulabileceğiniz Faber-Castell'in keçeli kalemleriyle yapmıştım. O yüzden biraz garip. <laughs> Bir tane ondan esinlenip bir tane de buraya Yunus çizmişim. Çok mükemmel. <laughs> Bu da bir tane dönerci abimiz. Çok güzel. <laughs> Bilmiyorum, çizmediğim için böyle şeyler çok hoşuma gidiyor. Ondan sonra işte bir tane farklı insanlar çizmeye çalışıyordum fark ettiyseniz. Farklı insanlar çizmeye çalıştığım için de bu örneği biraz daha kilolu. Bu da biraz daha çocuksu. Yüz ifadeleri falan çalışıyordum. Bu Jungkook DNA'den olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra böyle yine bir sürü yüzler çizmişim ve işte 10 gün resim çizmemişim diye böyle şaşırmışım. Buradakiler farklı gözler, farklı burunlar bunlar da. İşte böyle cadı burnu falan da var. Farklı yüz stilleri. Ondan sonra hepsine 15 dakikamı aldım demişim. Böyle işte çok çok zayıf bir insan. İşte bunlar modeller oluyor. Bunların üzerlerine yüzleri, gözleri yerleştiriyorsunuz. Böylece işte farklı bedenleriniz olmuş oluyor. Dudak çizimlerini yapmışım burada. Ağızları yapmışım. Ondan sonra hala BTS'ine devam ettiğim için işte şu Kimang, Cookie, Chimi, Tatakoya, RJ falan varmış. Hiç resim çizmeye vaktim kalmıyormuş. O yüzden bunları çizmişim. Bu da ödevimi sinirliymişim. Çünkü ödev yapmaktan nefret ediyormuşum. <laughs> Çok önemli şeyler. Ondan sonra bu kaplanı bayılıyorum. Çok güzel çizmişim bence. Öyle güzel bir kaplan. Bu da kaplan yavrusu. Bunlar da yine minik bir kız, baykuş. Burada atları ilk defa çizmeyi denemiştim. İkisi de 15 dakikamı almış. Kolaymış demiştim ama bence gayet ilk denemeye göre bayağı iyi çizmişim yani. Burada böyle garip bir şey yapmaya çalışmıştım ama tam olarak ne yapmaya çalıştığımı hatırlamıyorum.
Ondan sonra da burada böyle değişik yaratıklar çizmeyi denemiştim. Değişik pozlar çizmeyi denemiştim. İşte girl poses falan diye yazıp bunları Pinterest'ten bakıp yapıyordum. Bunu da işte Pinterest'ten bakmışım. Bunlar da böyle karakterler, monsters falan, böyle çizgi filmlerden bulduğum karakterler. Kurbağacıklar burada. Ondan sonra erkek çizmişim böyle hayret. <laughs> Ve bir tane bale yapan kız çizmişim. Ondan sonra böyle şeyi falan izliyordum. Casey Golden falan vardı. Hala daha var ama eskiden çok çok popülerdi bir ara. Onlar art promptları yapıyordu. Ben de onlardan esinlenip işte böyle kendime prompt yapmıştım internetten bakıp Secret Weapon çıkmıştı. Silah olunca ben ilk başta böyle normal silah olarak düşündüm. Ondan sonra işte acaba bu silah bir böcek olabilir mi diye düşündüm. Ondan sonra yine öyle şey yapmıştım. İkinci promptum da şeydi. Creepy Doll. Evil demişim üçüncü prompta da. Bu da böyle iyi kalpli olmayan bir kız çizmeye çalışmıştım. Böyle biraz daha karanlık. Bu sayfa da güzel bence. İşte düz duran kızlar, kedi kız falan. Bu güzel olmuş. Bir fotoğraftan bakmıştım. Bir tane erkek, bir tane de erkek. <laughs> Ondan sonra burada yaşlı insanları çizmeye çalışıyordum. Bu da öyle yaşlı bir insan. Onun kedisi var, işte şeyi var. Marker almıştım ilk başta ama bu markerları ben aldığımda AliExpress'ten 9 ayımı falan almıştı. 9 ay boyunca gelmemişti. Ama geldiğinde çok mutluydum. Bayağı da kullandım diye düşünüyorum. O ucuza da almıştım. 60 tanesini 108'e almıştım. O yüzden çok da şey yapmamıştım. Yani şu anki fiyatlara göre. Bir de bunlar. Bu griler vardı. İçinde ten renkleri vardı. Ve beni 2 yıl boyunca götürdü aslında. O yüzden bayağı iyiydi. Keşke bitmeselerdi. Ondan sonra onlarla ilk denemem böyleydi. İşte başka yüz tenli rengini böyle yapmışım falan. Değişik şeyler denemeye çalışmıştım. Ondan sonra da burada kuşlar yine çizmişim. Bebek. Oyuncak bebeğiyle yatan bir bebek. İşte başka bir kız. Bu sayfayı da böyle erkeklere ayırmıştım. Erkek çizmekten nefret ediyorum demişim. Yani hala hoşlanmıyorum. O yüzden de pek çizmiyorum açıkçası. Ve köpüşleri çizmişim. Ondan sonra da bu sayfalar tamamen boş. Yine de eğlendiğinizi <laughs> umuyorum yani. Bir sonraki eskiz defteri turunda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.